Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Esra Selam arkadaşlar. Birlikte parkur haritalarının ilk bölümüne karşınızdayız. Ee, güzel bir parkur olacak. Ee, artık böyle çekeceğiz. Bu bu arada depo video. Ee, hemen güzel bir güzel bir video olacak. Ee, yani umarım bir parkur haritası buldum. Bir saniye. Ee, öyle biraz parkura baktım, cidden güzel bir parkura benziyor. Düştüm. Uyuz oldum. Komut bloğunu galiba çok kullanmış ama umarım güzel bir haritadır. Ee, devam ediyoruz. Hemen şu merdiven şeklindeki uyuz oldum. Hemen merdiven parkurumuzu tamamlayalım. Bu arada bu video depo video, yani siz mesela bu videoyu izliyorsunuz. Ben bu videoyu o gün çekmiyorum. Bayağı önceden çekmiş oluyorum. Ya da işte bir hafta falan önceden çekmiş oluyorum. Depo videonun zaten amacı bu. Allah abi nasıl düşüyorum ya? Uyuz oldum. Dur. Çam. Hoppala. Ve de cuppala. Hop. Güzel. Hop. Abi ne oluyor lan, atlayamadım ha. Ha bu arada şurada yazılar var. Dur, üşendim. Kurallar: Game sıfırda oyna, blok kırma. En önemlisi eğlen diyor. Hikaye, sen on sekiz yaşında bir çocuksun. Şey hmm, kayboldun, aileni bul. Oradan ben de biraz zor okudum. Aslında okumadım. Ezberlemiştim orayı. Merak etmeyin. <laughs> Yani o yüzden hiç sıkıntı değil. <laughs> Ay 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 ay. Bu arada ilk parkuru bitirdik. Ne demiş kardeş? İkinci bölüm Mob Arena'ya atlayalım hemen. O abi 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 creeper creeper. Reis reis. Oha. Patlama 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 patlama. Oh yeah hey. Rich. Thug life. Get up the beach. Get up. Neyse. Ha. Abartmayalım. Yani bir programla çekiyorum videoları Fraps. Ee, içeride ne var? Oğlum. Al işte Mob Arena demiş, içeride yaratık yok. Abi giremiyorum. Oğlum bu ne lan? Daha demin gezdiğimde bir sürü vardı. Mob şu an yok. Neyse, tuhaf bir şey. Neyse. Girelim. Geçelim. Ne demiş? Bas bas. Uhu, düşüyorum. Prensesler gibi kaçıyorum. Neyse düşüyoruz. Oo, fena düştük. Abi ya. Dropper yapmış reis. Çıkması elli saat. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne.
Seni yere atacağım. Seni yere atacağım. Ölmelisin. Tek tek atacağım sizi. Oh, öleceksin. Dropper'ım vallahi hiç iyi değildir arkadaşlar. Berbattır hem de. Ah ah ah. Ah tamam. Düşmedi. <laughs> Düşmedi. Ve dropper taktiği. Abi ölüyorum. Hop. Bak şuradan bak. Şuraya düşersem büyük ihtimal ölürüm. Büyük ihtimal düşersem ölürüm ama. Ya da yarım kalbim kalır. Zırhım ne? Deri. Ya deri zırh mı verilir ya? Abi üç buçuk. Bak şimdi ben buraya hayatta atlayamam. Ne ne ne. Al işte başta başladık. Ah. Game mode abi, game mode. En sonunda bu arada haritaya şey bakayım, oylayacağım. Nasıl bir harita olmuş.
Sen yap onu.
Ee, kaç. Bak gelmiş şimdi, gelmiş.
Ben yapamam.
Ee, şimdi hemen şöyle parkurumuza devam edelim. Düşüyorum. Neyse. Bu arada yeni bir video programı Fraps'ı indirdim. Artık size hiç kasma gelmeyecek. Yani video Allah. Videoda hiç kasmayacak. Ee, şuraya bir spawn point çekelim. Spawn point. Tamam. Şunları at. Adam cidden reismiş. Bayağı şey vermiş. Game mode sıfır. Game mode sıfır. Tamam. Abi şuraya çıkması üşengeçlik. Ben yukarı spawn point çekeceğim hatta. Çıkalım şöyle. Ee, ee, evet işte çıkıyoruz gündüz. Neyse ben şarkı söylemeyeyim. Hayattan soğurum asla. Ee, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıktık. Buraya spawn point çekeceğim. Slash. Abi elli saat bunu uğraşırsın. Spawn point. Tamam çektik. Uuu. Uuu. Aa, iki kalp olamaz. Olamaz. Öleceğim galiba. Merhaba slime. Vuramadım. Hop. Uyuz oldum. Slime. Vurdum. Slime öl. Neyse dur, canım cehennem değil. Ay. Ay. Bir kalp. Ne ne ne. Bunu yapabilecek miydi? Ne ne ne. Hadi. Hadi ya böyle. Abi uyuz oldum. Aa canım gitmiyor. Abi süperdi. Lag oldu. Dur kardeş. Slime. Öldü. Aa abi. Yeter ama. Lag oluyor, canım gitmiyor arkadaşlar, süper.
Abi ya. Ama başlayacağım ha. Ama bak ben başlasam. Uy, uy kız, bütün canım gitti. Hadi. Abi ya. Aa! Abi bu ne ya? Abi çok uyuz bir şey. Arkadaşlar böyle dropper olmak. Gerçi ben zaten dropper yapmıyorum da. Oo, G G. G G. G G easy B P. Allahümme sa. Öldürdüm. Basıyoruz. Hop. Düşüyorum. Prensesler gibi kaçıyorum. Sen yanımda olmayı. Oy abi daha suya düşmedim var ya. Uy. Basacağız. Abi hep de atıyor ya. Ee, evet. Abi ay ölüyordu. Obsidian'i izle. İzliyoruz. İzliyorum arkadaşlar. Ee, basacağız galiba. Basıyorum. Çok korkuyorum. Bastım. İşe yaradı sistem. Bakacağım. Bakacağım. Ne ne ne. Ve evet, reis adam Enes yazmış ve reismiş cidden. Çok teşekkür ederim. Ben bu map'e beş üzerinden dört veriyorum. Neden? Çünkü çok atlamalı yerler yapmış arkadaş. Yani çok yukarıdan düşüyorsun, onu ayarlayabilseydin cidden süper olurdu. Ama yine de güzel bir map olmuş. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve bye bye.